Arkadaşlar bana özelden niye böyle videolar atıyorsunuz ya? Bu ne? Bu videodan ne anlamam gerekiyor benim?
Mümkünse denk düşelim demişsin. Vallahi hiç fark etmez aslan parçası. Her türlü hesaplaşırız.
Benim ne anlamam gerek bu videodan? Ya bu ne abi? Vay be! Ulan ne kadar güzel bir otobüs gerçekten. <laughs> Allah Allah ya. Kalktı. Arkadaşlar Herobrine oyuncu kartı atmayın. Saldırı bin, savunma dokuz milyon atmayın. Bu ne?
Hepinize merhaba dostlar, ben Tamer. Bugün sizlerle birlikte CraftRise'da Skywars oynuyoruz. Olabilir. Facecam çünkü bir tık kastırıyor bilgisayarı.
Bir şey diyeceğim. Siz bu videoları nereden buluyorsunuz?
Ondan dolayı.
Hasta mısınız siz? Video bin izlenmiş. Bunu ne? Abi gerçekten ben yorum yapamıyorum. Benim kitlem de Yukrup da bir şey atmış. Yukrup bu ne? Kendini koymuş böyle. Abi telefonun arkadan kartın gözüktü şu anda.
İşlemine başlıyorum şu anda. Şimdi senin senin kartından her şeyi çektim ben.
Aynen. Al bak, var mı kart bilgilerim?
Abi şu anda C C işlemine başlıyorum şu anda. Her şeyini çektim, tamam mı?
Ya adam ayakkabı sikme. Bu ne? Bisiklet official. Abi bisiklet official kim amına? Ederiz abi, gel, gelirim yayında. Ya niye böyle bir video? İnternet üzerinde niye böyle bir video var amına? Ratel sen gerizekalı mısın? Ratel. Yani yayında izlemelik kanalı benim. Yayında izlemelik kanalı benim bir yayınlarda
Family ve ben sen.
buna tam olarak yayında nasıl bir
Dilinizi sesinizi keseriz hepinizi, ölünüzü dirinizi gömeriz hepinizi, sağınızı solunuzu iyi bilin yolunuzu, gölge haramisi kurutur soyunu. Dört bir taraftan saldırırız, haddini bile binden aldırırız, cesedini arşa kaldırırız, yağmur gibi kurşun yağdırırız. Klanın abileri Balbazar Çolak saldırıda yine, Başkan Edward kızdı mı alayını inletiyor hard, gölgemiz yeter kıskanma yeter.
Ne oluyor lan?
Sinsi atakta Mister
Lan!
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Çakal'ıma hoş
Bana niye böyle oyunlar, birisiyle tanıştığım zaman ona Steam'imi verdiğimde hani artık ben utanıyorum insanlardan. Neden yirmi bir tane hentai oyunun var diye soruyorlar. Ben cevap veremiyorum.
Reaper.
Carolina Reaper.
Rip sos. Çili piri.
Çili piri.
Nereden buluyorlar lan bunları? Türkiye'de yok ki bu kadar acı sos.
Hepsini dök.
Haydi bismillah.
Abi çukur biteli biraz oluyor ama.
Abi acı biber alabilir miyiz? Al oğlum, koy sepete. Abi bu acıdan da alalım mı? Abi marketteki tüm acı biberleri alabilir miyiz? Acıyı çok seviyorum. Yani ben midemi sevmiyorum. Hayır alamazsın. Mideni sevmelisin. Ama abi ben acılara ayırıyorum.
Bu, bu, bu fotoğrafı normalde Growtopia ile alakalı çok konuşmuyorum ama arkadaşlar bir fotoğraf göstereceğim size.
Bir fotoğrafın rüyası her akşam yarım. yirmi yıllık arkadaşların çocukları.
Abi bu fotoğrafı benim sadece Growtopia dönemindeki agalarım hatırlar. Minik bir O yedi çaktık. Growtopia Growtopia diyorlar ya bak. Growtopia döneminden birkaç tane klip izleteyim.
Şifresi Nexi'nin buydu.
Ciddi mi?
Bak adam senin anneni inşallah döverler.
Evet, girdi yirmi yedi B G L aldı. Ne yaptı lan?
Yine ban yedin ama.
F B yener orospu çocuğu. Babanı inşallah böyle bir görürsün. Babacım ne oldu dersin. İşten döner böyle baban. Üzeri ağzı yüzü toz içinde. Babanı yerde tekmelerler inşallah. İş çıkışı orospu çocuğu. Konfeksiyon dükkanında çalışan babanı s*** senin. Bu nasıl bir küfür a**ına koyayım, nasıl bir şey diyeceğim. Ağlamaya hazır mısınız?
Gel.
İzleyici sayısına bak.
Gel. Gel. Oyna. Amına bu oyun korkunç değil ki şimdi. Yani s***in Freddy'sini.
Growtopia yayınlarından Prime bir klip izleteyim size.
Ne oldu ya?
O dönem ne kadar kazanıyordum biliyorsunuz mu size? Günlük günlük elli altmış lira kazanırsam iyi para deyip kapatıyordum yayını. Ne günlermiş ya. Allah kahretsin sizi de amına koyayım ya. O dönem böyle mal bir tane muhabbet, of ne günlerdi be.
Duyuyor musunuz?
Göl, gölgenin daha bebek dönemleri.
Söylen
Gölge iti şerefsizinin. Bu şimdi hayvan gibi oldu bu.
bir daha hadi. Lan. Lan lan. Ah! Burnumu çizdi. Geliyor mu lan? Ananı sikeyim, lavuk geliyor.
İzleyin bak. Craft Rise oynadığım dönem gameplay kes kanka.
Lavuk geliyor.
İzle bak.
Gel gel. Kır yatağımı. İzleyin beyler.
Klaslığa gel.
Lavuğa yaptığım efsane oyun. Ya başkaları yapınca oluyor.
Klaslığı izle.
Ben yapınca niye olmuyor?
Peki bunu hatırladınız mı?
Ha,
İslam'ın şartlarını sayarsan M V I P'nin yanında bir de sana
tamam. Şart ne?
on bin V P.
Şart ne? Nasıl yani?
İslam'ın şartları.
Kuralları, şartları derken Allah'a küfür etmemek.
O dönemde tesbih var elimde.
Ee, iki su üfleme gibi bir şey var.
İyi giden evet. Bir.
Bir doğru, bir doğru, tamam.
Bir doğru harbiden. Bir doğru.
İkinci su üfleyince dünyanın sonu mu ne geliyormuş?
Evet. Bu da doğru.
Ruhlar.
Bu da doğru.
Üfleyince
Şey, bir tane
Evet.
dünyanın...
de bir tane de şey a, insanlar kır bir tane köprüden geçiyormuş. Köprüden düşerseler cehenneme gidiyorlarmış. Düşmezseler cennete gidiyorlarmış.
Tamam, İslam'ın
Kaçıncı şart bu? Üçüncü mü?
Sırat Köprüsü mü ne? Evet, üçüncü.
Tamam.
Kiraz
Bu da doğru.
Sırat.
Köprüsü, tamam.
Üçüncü de doğru.
Sırat. Sırat
Boğaz
Tam sıra.
Köprüsü.
Köprüsü mü?
Bir tane de söyleyeyim mi?
Söyle.
Kur'an'ı Allah göndermiştir.
Yani bunlar nasıl İslam'ın şartları oluyor? Onu henüz anlamadım ama yemin ederim çok çok manyak günlerdi ya. Yemin ederim çok manyak günlerdi ya. Allah'a emanetsiniz. Ben sizi çok seviyorum. Harbiden iyi ki varsınız hepiniz. Dikkat edin kendinize agamlar. İyi ki varsınız. Bir derdiniz bir şeyiniz varsa bir D M uzağınızdayım. Görüşürüz beyler. Hoşçakalın. Bay bay.